Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar ben şu anda kötü ilk oynayışlarım olduğu için tek şu anda 9 karakterim var. Şunu da açmaya çalışıyorum. Böyle. Başka da kimse yok. Ben en çok bu karakteri seviyorum ama bunu da çok seviyorum çünkü öldürüyor. Yani diğerlerini çok tercih etmiyorum değil.
Oh, you got destroyed.
Ama yani
El Primo!
El Primo ile oynayacağım bu kez. Bakalım, soygun oynuyorum. Uzaktaki köprü, bakalım neler olacak. Arkadaşlar başladım. Bu arada Fortnite oynayanlar lütfen yorumlara yazsınlar. Arkadaş olabilir.
El Primo is here.
Arkadaşlar Roblox mu yoksa
Punch, punch.
Brawl Stars mı Brawl Stars çekmemi mi istiyorsanız onu yazın.
The show must
Derken öldüm arkadaşlar. Çok kötü oldu bu. Neyse.
El Primo!
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. El Primo olmak da bayağı güzel yani. Oo, yine geldi.
Punch, punch.
Derken o ölmedim arkadaşlar.
El Primo!
Hemen şurada can alalım. Can alalım, can alalım, can alalım. Şurada neler var? Öldürdüm arkadaşlar adamı. Oo, arkadaşlar geldiler.
Face the fury!
Neyse. El Primo abimiz her şeyi yapar. Şu kadınları hemen öldürelim. Oo, geliyor arkadaşlar. Maç bitti arkadaşlar. Yenildik. Burayı korumak gerekiyor. Neyse, ilk maçımızdan yenilmiş olabiliriz ama ikinci maçımızdan var. Arkadaşlar dükkandaki ücretsiz hediyeyi şu anda almayacağım çünkü internetim gidiyor. Yüzük paketi de çok açmak istemiyorum 100x'lik. Çünkü onun da yani bir şey var. İşte Ninja ve BVB ile oyun. BVB Ultra ile oynuyoruz. Ben de.
Showtime.
BVB. Ninja. Falan filan. Tek ben kalmak istemiyorum.
¡Me muero!
Onu ben vurdum, o beni vurdu.
For pain and for glory!
Arkadaşlar burayı bırakmamak gerek. Aa, panda da gelmiş. Evet doğru. Panda da gelmiş. Ama benim karşımda kimse duramaz arkadaşlar. %100 şu anda bizim kazanmamız bekleniyor.
Fist of Fury!
Düşman yok edildi.
Sin dolor no hay gloria. Adiós, amigo.
Ninja öldürmüş ben değil.
El Primo!
Hadi be, hadi be, hadi be.
¡Vámonos!
Ben de geliyorum.
Sin dolor. Adiós, amigo.
Hayır, onu ben alacağım, onu ben alacağım, onu ben alacağım.
Showtime.
Onu ben alacağım, onu ben alacağım. Koruyun kasayı, koruyun kasayı, koruyun.
Buenas noches.
Ve yıldız oyuncuyum arkadaşlar. Evet, benim yıldız oyuncunun BVB Ultra çıkmış ama en son ben sayıyı aldığım için bence gerek yok. Brawl Stars'ta bazenleri yapıyor. Evet. Süper Ender. Destansı. Arkadaşlar bakın izleyin. Karakter yükseltme çıkacak. Mücevher çıktı. Gizemli. Gizemli.
Mythic.
Arkadaşlar. Hadi be bu. Ya tüm savaşlar için güç puanı ne ya?
Neyse bari adamımızı güçlendirelim.
El Primo. El Primo is here.
Seviye 2. Bayağı yapalım seviye ya.
El Primo. ¡Ja, ja, ja! El Primo.
Yok ya.
El Primo.
Eşyaları açılmış. Hayır diyor. Ha işte. Ücretsiz. El Primo bayağı. El Primo oldu bildiğiniz arkadaşlar. Bakalım bu El Primo ne yapacak? Evet arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım.
¡Vámonos!
Kapım çalar.
¡El campeón!
Arkadaşlar. Yıldız oyuncu muyum? Evet, yıldız oyuncuyum. Düşmanı yok etti oldun. <laughs> Arkadaşlar yıldız oyuncu seçelim.
El Primo is here.
Tabii ki de bundan bir şey olmaz. Evet. Gizemli.
Mythic.
Allah'ım ne olur. Oh.
Time to go to work.
Yeni kostüm. Hemen kostümünü yapalım arkadaşlar. Bu muydu? Yok. Evet bu.
Hey, Chucklehead, come over here.
Hemen kostüm.
You look bored. Out of my way, jabroni.
Bunu yapamıyoruz. Neyse bu kostüm güzel. Seçmeyeceğim. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Şu anda uzun süredir oynuyorum. Bu maçtan sonra kapatacağım arkadaşlar. Soksul var karşıda.
For pain and for glory.
Benim bildiğim bir oyuncudur.
Kaybedeceksin sen.
Bizim sandığı koruyor. Öldüm arkadaşlar ya. Neyse tekrar doğdum.
For pain and for glory.
Bazı oyunlarda hiç doğmuyorsunuz arkadaşlar. Onları hiç sevmiyorum. Soksulu da öldürdüm.
Sin dolor no hay gloria.
Öldüm arkadaşlar, nasıl oldu bu? Olamaz.
¡Vámonos!
Ve maçı yıldız oyuncusu kim seçildi arkadaşlar? Ve ben ikinci yıldız oyuncuyum.
¡El campeón!
Evet, 3 savaş kazan dedim. Ve o da oldu. Hemen 230'da basalım. Arkadaşlar görüşürüz. Hoşça kalın.